Ben bir rüya görmüş idim şeyhim. Rüya idi olup biten.
Rüyada da rüya görülür. Alem var alem içre. Dervişin yolu, aşkın yolu. Bu yol uzun, bu yol çileli. Musa Hızır ile, Hazreti Peygamber Cebrail ile çıktı. Bu yol uzundur. Korkulu geçitleri vardır. İncedir, kılıçtan keskincedir. Hızır değilse yoldaşın, Cebrail değilse yoldaşın, o vakit bir mürşidi kamil gerektir. Nefsi terk gerektir. Sabır, zikir ve tefekkür gerektir. Aç, susuz çok emekler çekmek gerektir. Belle Yunus bunu. Çıktığım bu yolculuk sülû, sufinin miracıdır. Talep edenin çıktığı bu yolculuk seyri sülûk hali, ondan geldik, ona döneriz. Başlangıç ondandır. Dönüş onadır ilahi hükmünce. Geçmişi ve geleceği birleştiren, geçmişi ve geleceği bir eden, aynı noktada toplayan bir yolculuktur. Bunları sana konuşuveririm ama sırdır bunlar. Sana aşikar ediveririm. Sakın aşksızlara demeyesin sırrımızı. Belle bunu Yunus. Bu yolculuk burada dünyada yaşar iken tamam olunacaktır. Ezel de, elest de buradadır. Burada idrak edilecektir. Ezel bizim ilimiz, elest bizim yolumuzdur. Sakın aklından çıkarma bunları bir dem olsun. Sana sırları ifşa ediveririz. Aşksız kişi hayvan olur. Hayvan öğüt bilir değil. Uyuyanları uyandırıverelim o vakit.
Zikrini tazeleyelim hele. İkinci esmaya geçiver artık sen. İsmi Celal verelim sana. Yanaştır hele dizlerini dizlerime. Kaldır başını. İki kaşının arasını görelim. Hu, hu, hu.
Allah. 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 Allah.
Uyuyanlar uyandı. O vakit sende var, zikrinden vazifenden geri kalma. Burası nefsi levvame faslıdır. Esması ismi Celal'dir. Zikrin Allah'tır. Allah zikri vaciptir her daim dilinde artık. İsmi Celal'i dilinden düşürmeyen de Allah'ın celalini davet edersin. Tahammül etmek pek güçtür. Burada fazla durulmaz. İhmal etme vazifeni, dahi zikrini. İhmal etme. Geçiver bu celal tarlasından da bir sonraki saftakileri de uyandırıverelim. Daha yolumuz çok. Yol uzun, tecrübe az, vakit dardır.